Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişiye güvenmeli miyim olacak. Bununla ilgili öncelikle bir destemi karıştırıyorum. Tabii bu güvenmeli miyim konusunun dahilinde genel olarak bir ilişki açılımı çıkanları inceleyeceğim. Evet, şimdi açılıma başlıyoruz. Şimdi buradaki insan aslında genel olarak baskılanmış bir kişiliğe sahip. Dolayısıyla hayatındaki e, bir takım kazanımlarını e, zorlayarak, kavga ederek genelde elde etmiş ve çoğunlukla ailesiyle de ters düşmüş bir insan. Dolayısıyla bu kişinin kendi içindeki bir takım fırtınalar genellikle onu yönetiyor. Sizinle olan ilişkisi içerisinde de bunların tabii ki sonuçlarını, bazen size yansımalarını görüyorsunuz. Çünkü kişiliği biraz bu şekilde oturmuş. Ee, yani karakter olarak zor bir insan, onu söylememiz gerekir. Dolayısıyla ilişkide bazen e, sanki hani tahmin edilebilmesi ya da hareketlerini öngörmeniz zor olabiliyor. Dolayısıyla bir yandan da e, aslında hani e, sevgi hani devam ettiği için bunları mazur görmek ya da katlanmak ya da en azından hani umursamamak istiyorsunuz ama bir yerde de sanki e, ya yoruluyorsunuz ya da kırılıyorsunuz gibi çıkıyor. Şimdi burada baktığımızda aklınızdaki kişinin alıngan bir tarafı da var. Bazen pire için yorgan yakabiliyor. Bir noktada e, sizin e, onunla ilgili bir takım e, sanki e, eleştirilerinizi baştan hani sallamıyor ya da böyle kafasına takmıyor, işte o dalgasına bakıyor falan gibi e, şeklinde görünmüş. E, bu şekildeymiş biraz aslında ama sonrasında da bir takım söylediğiniz şeyleri böyle hani e, hasır altından çıkartıp hani sizin yüzünüze vurmak gibi, işte sen bana öyle diyordun, o zaman ben de sana bunları derim. Demek ki hani gayet e, o zaman şey yapmayacaksın, hiç bozulmayacaksın falan gibi böyle bir resleşmeye de dönüşmüş. Aklınızdaki kişiye baktığımızda aslında e, farkındalık olarak hani güncel anlamda ne yaptığını çok bilmiyor. Biraz hani e, daldan dala geziniyor.
E, bu sadece özel hayat manasında değil, aynı zamanda e, sosyal anlamda normal arkadaşlıkları içerisinde de çok böyle e, hani e, nasıl diyelim, mutlu, memnun, her şey yolunda, herkesle çok iyi geçiniyor falan da diyemeyiz zaten. Zaten şu anda aranızda bir iletişimsizlik olduğu ve bunun da e, hani bitmesi için sanki e, bir şekilde onun böyle beklenmedik bir ortaya çıkışı olmuş ama biraz böyle yarım kalmış ya da siz o noktada biraz böyle şartlı kabul e, ederim gibi bir hani e, cevap hani sunmuş olabilirsiniz ama e, buna benzer bir şey ama işte o noktada da e, sanki o bir söz verememiş ya da işte e, nasıl diyelim garanti edememiş ya da çok işine gelmemiş ya da <laughs> öyle söyleyelim, e, bu şekilde çıkıyor. E, dolayısıyla da tekrar birleşme olmamış. Şimdi bu kopukluk durumu içerisinde e, hani ona güvenmeli misiniz? İlişki içerisinde evet, ama ilişkiniz devam etmezken o bir gün yine beraber oluruz hani kafasını, yani kafasında böyle bir düşünce varsa dahi güvenmemeniz gerekiyor. Çünkü aslında bu kişi e, hızlı ve fevri hareket eden birisi. Dolayısıyla hani bunu düşünüyor. Evet, tekrar hani birleşebiliriz, tekrar ilişki başlayabilir. Evet, şu an çok hani şey olmadı gibi ama e, sonuç olarak ayrıldıktan sonra yeniden e, hani barışmak bir olasılık onun için. Sizin için daha yüksek bir olasılık ya da bir inanç. Dolayısıyla ayrı kaldığınız sürece açıkçası o geziniyor, tanışıyor, e, görüşüyor başkalarıyla, karşı cins anlamında onu söyleyeyim. Yani ilişki içerisinde güvenmeli misiniz? Evet olarak çıkıyor. Çünkü bu kişiyle ilgili aslında hani e, her ne kadar kuşkularınız e, ve yani kafanızda bir takım çözümsüzlükler olsa da çok e, hani öngörülebilir bir kişi olarak görmeseniz bile yine de e, aslında iyi niyetli bir karakter olduğunu söylememiz gerekir. Evet zor, e, evet böyle işte detaycı, bazen fevri, bazen ilişkide insanı ciddi anlamda yoruyor. Çünkü kendi fırtınalı o duygu de- devinimlerinin içerisine bazen bilinçsiz bir şekilde siz de böyle vakumluyor, çekiyor. Dolayısıyla siz de oradaki durumla cebelleşmek durumunda kalıyorsunuz bazen. Ama bunlar ilişki devam ederken, yani siz sevgiliyken bir işler karıştırdığı manasına gelmiyor. Tabii ki bu sadece bugünkü karakter için hani bahsettiğimiz bir şey.
E, yani kişisel açılım olmadığı için yani bu kişiye bu anlamda güvenebilirsiniz. E, bazı insanların hatta e, karşı cins olarak ona yaklaşımlarını hani beğeni ya da kur yapmak e, falan anlamında bunları bile anlamıyor bazen. Yani yani o kafayla yaklaşmıyor, öyle söyleyelim. Görmüyor bunu. Bazen siz hissediyorsunuz. O noktada niye onunla hala görüşüyorsunuz? Yani o onu yani haberi yok. Yani öyle söyleyelim. O şekilde şey yapmamış. Ee, hani algılamamış ya da düşünmemiş yani hani öyle söyleyelim. Hani bu konularda çok şey değil ama e, böyle işte bir takım söylenen şeyleri hafızada tutmak ya da tartışma konusunda gayet algısı açık ve becerikli, öyle söyleyelim. Dolayısıyla bu şekilde çıkıyor. Ee, yani bu kişiyle tekrar bir e, ilişkiniz olur mu? Olabilir. E, size yani biraz şu anda aslında sanki karşılıklı olarak hani e, hınç var diyelim. Hani bu pek soğumamış ama sonrasında hani uğraşarak e, <clears throat> işte uygun kanala girerek e, öyle söyleyelim artık e, o kişi özelinde bu bir takım sorunlar giderilebilir. Öyle söyleyelim. Yani burada aslında bir seçim yapmak gerekiyor. Yani hani evet yani bu kişiyle çünkü birlikte olsanız yine biraz hani cebelleşeceksiniz yani. Biraz da uğraşmayı seviyor yani artık ikinizden biri. Ee, öyle söyleyelim. Yani yine bu olacak ama yine de hani böyle içinde sevgi olan ve e, hani nasıl diyelim e, birbirini gördüğü zaman yine böyle heyecanlanan e, taraflar yine olacak. Ama bir taraftan yine böyle bir e, birbiriyle uğraşmak e, ya da işte böyle e, ilişki içerisinde böyle bir mesai harcamak e, bunun için yine gündeme gelecektir e, diye çıkıyor. Tabii bu tarz durumlarda e, aslında bazı şeyleri e, hani ya işte unutmak, hani yaşanmamış kabul etmek de e, gerekebilir. E, ya da e, sadece bir kez konuşmak gerekebilir. Çünkü dediğimiz gibi ayrı kaldığınız sürece o böyle bir işte sadakat ya da bekleme modunda değil. Öyle söyleyelim ama birlikteyken evet, yani e, sadakat duygusunu hissediyor. E, şu andaki e, durum içerisinde aslında bir şeylik de var. Hani bir yorgunluk da var. Çünkü çok da hani gideceği yeri bilmeden biraz oradan oraya gidiyor gibi çıkıyor. Öyle söyleyelim. Yani bu noktada işte o e, hani <clears throat> Aranızdaki sinerji yeniden oluşabilir. Çünkü son çıkan kartlar gayet olumlu çıktı bu noktada baktığımızda. Yani bu tarz durumlarda bir ilişki şifalandırma çalışması yapılabilir. Düşünenler, yaptırmak isteyen bana ulaşabilir. Öyle söyleyelim. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, videolardan anında haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.